Evet arkadaşlar, harika bir güne benimle başlıyorsunuz. Bugün saat sabahın beşinden beri aşermekte olduğumu desem, tabii ki bekarım, tabii ki çocuk mocuk yok da yani ee, canım çekti diyeyim o zaman. Acayip şekilde canım milföylü börekler çekti. Evet. Öyle. Bu bakımdan saatin beşinde, sabahın beşinde böyle milföy yapmak isterdim ama evde milföy yoktu. Evet. Milföy yoktu. O zaman ne yaptım? Tabii ki yattım. <laughs> Ve uyudum. Evet, bu şekilde. Evet, harikayım. Ve uyandım ve de ilk işim tabii ki milföy almaya gitmek olacaktı. Ve hazırlandım ve çıktım. Markete gittim ve marketten ilk baktığım şey milföy müydü? <laughs> Hayır. Ama tabii ki baktığım son şey milföydü. Çünkü onu unutamazdım. Ve arkadaşlar, milföyümü aldım tabii ki ve bazı malzemeler de aldım. Ve şimdi bugünkü tarifimi sizin önünüzde güzel bir şekilde yapacağım. Evet, hazır olun. Milföy harika bir şey olabiliyor bazen. Yani işte canım çektiğinde harika bir şey olabiliyor. Çünkü çok pratik ama bir pratiksizliği var. O da donmuş olması. O nedenle e, donmuş olduğu için e, çözülmesi gerekebiliyor. İşte benim de şu anda <laughs> uzun konuşmamın sebebi bu. Sanırım ısıtılıp kapatılmış fırında yumuşatabilirim. Çünkü bir an önce yemek istiyorum. Henüz kahvaltımı yine yapmadım ve yapmak için can atıyorum. Açlıktan görüyorsunuz bayağı bir zayıfladım yani açlıktan. Yani şurada beşten bu yana ki şu an saat iki geçiyor, iki buçuk civarı öğlen. Ve arkadaşlar işte yani zayıflattı beni bu açlık diyebilirim. Bakın. Önceki vloglarımda daha şişmandım sanki. Neyse. Konu sapmasın. Ve arkadaşlar şimdi malzemelerime geçiyorum. Malzemelerimden sonra da yapılışa geçiyorum. Yes. Evet. İlk malzemem sosis. Evet arkadaşlar. Sosis niye sosis? Canım sosis çekti ve milföyle de çok uyumlu olacağını düşünüyorum. Onun için sosis çok muhteşem bir seçenek benim için. Sosisin yanında tabii ki başka şeyler de olacak arkadaşlar ama ana temam sosis. Ne yapıyorum? O benim kendi tarifim, hiçbir yerde yok. Kendi kafamdan, kendi bilgi ve birikim ve zekama dayanarak ve şey becerime dayanarak böyle bir tarif yarattım kendi kafamdan arkadaşlar. Sosisli milföy böreği. Evet, sosisli milföy böreği yapacağım arkadaşlar. Ve şimdi diğer malzememe geçiyorum.
Evet, ne görüyorsunuz şu anda elimde, tahmin edin. Evet, ediyor musunuz? Evet arkadaşlar, elimde tuttuğum şey tahmin ettiniz veya edemediniz bilemiyorum. Ancak elimde tuttuğum şey gördüğünüz gibi cheddar peynir arkadaşlar. En sevdiğim şeylerden birisi cheddar peyniridir. Ve de peynirdir. Zaten peynirin her çeşidine bayılırım ve cheddar'a da ayrı bayılırım. Ve o nedenle bugün cheddar peyniri koymaya karar verdim. Çok mutluyum. Gerçekten. Evet. Cheddar peyniri de yine tarifimin ikinci parçası arkadaşlar. Sosisle birlikte harika şekilde pişecek ve nefis olacak. Ve tadına doyum olmayacak arkadaşlar. Bu tarif sadece bende tek, dünyada tek yani böyle işte arkadaşlar. Cheddar'ımı da gördünüz. Ve şimdi diğer bir malzemeye geçiyorum. Evet. Tahmin edebilirsiniz sanırım. Bugün milföy böreği yapacağım için tabii ki olmazsa olmazım milföy hamuru. Evet arkadaşlar, milföy hamurlarım bu şekilde. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane milföy hamuru var. Tüm böyle beş tane kullanacağım arkadaşlar. Umarım yeterli olur diyorum. <laughs> Evet. Yarısı bu kadar e, ediyor ve yapacağım harika şekilde. Şimdi milföy hamurlarımın ardından diğer bir malzememe geçiyorum. Evet, şimdi bu nereden çıktı diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü elimde tuttuğum şey biraz farklı bir şey. Şöyle bir yakınlaştırayım. Tahmin edebilir. <laughs> Ay göbeğim. Tahmin edebildiniz mi bilemiyorum arkadaşlar. Bu arada bu çok e, dar lastikli bir etek olduğu için düştüğünde sanki göbekliymişim gibi gözüküyor. Oysa ki göbek sıfır arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, elimde tuttuğum şey Buffalo Wings. Evet, Buffalo Wings. Soslu piliç kanat. Nereden çıktı şimdi bu sosisli milföy böreğimle <laughs> alakalı olarak diyeceksiniz. Evet. So, e, markette Tarifimin kafamda uçuştuğu sırada onu gördüm ve canım çekti. Açık ve net bu arkadaşlar ama bununla da bir şeyler yapabilirim. Mesela direkt onu milföyü sarıp fırına verdiğimde harika bir şey olabilir arkadaşlar. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Bunu ne yapacağım o zaman? Sorunuz böyle değil mi? Evet arkadaşlar, bunu ne yapacağımı söylüyorum. Bunu meze olarak böreğimin yanında yiyeceğim. İşte bu kadar. <laughs> Evet, harika bir fikir değil mi? Eşsizim biliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da arkadaşlar böreğimle beraber ağır bir kapta fırına süreceğim. Ve bunu da böreğimin yanında sosa batırarak yiyeceğim. İşte planım bu. Harika. Şimdi diğer bir malzememe geçiyorum. Evet. Bu nereden çıktı diyebilirsiniz. Evet. Tabii ki bu yenebilir, yutulabilir bir şey değil arkadaşlar. Bu bir yağlı kağıt. Evet, sizi şaşırtıyorum galiba. Değişik değişik şeyler çıkartarak olabilir. Evet, yağlı kağıt çok önemli arkadaşlar. Çünkü milföyü pişirirken tepsiye yapışmaması gerekiyor. Tepsimde milföylerime yapışmaması gerekiyor. Bu nedenle milföy şey tepsimin üzerine yağlı kağıdımı sererekten milföylerimi üstüne koyarak bu şekilde rahat rahat pişireceğim. Hem tepsimdeki eğer kirliyse bir şey geçmeyecek milföy böreklerime ya da e, tepsi temizse de milföylerim hiçbir şekilde bir şey akıtmayacak. Her şeyini buna akıtacak. O nedenle de tertemiz bir pişirim olacak. Harikayım değil mi? Evet öyle. Şimdi sıradakine geçiyorum.
İşte yumurtamı görüyorsunuz arkadaşlar. Nefis bir yumurtam. İşte burada. La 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 la.
Şimdi arkadaşlar sosislerimi doğruyorum. Biraz doğradım gördüğünüz gibi. Şu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Şu kalınlıkta, bu benim tercihim. Daha böyle kare doğranabilirdi ya da ne bileyim dikey de doğranabilirdi. Ben en çok bu şekilde doğramayı tercih ederekten bu şekilde doğradım ve bu şekilde doğruyorum. Evet, böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir doğrayayım önünüzde de görün, ben doğruyorum yani. Evet öyle. Şöyle saçımı çıkartayım. İşte böyle doğruyorum bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kısa sosisten beş adet parça çıkarttım. beş parça sosis oldu. Bu şekilde sosislerimi doğrayacağım arkadaşlar. Evet.
İşte böyle. Bol sosisli yapacağım. Bol sosisten böyle dolduracağım. Harika olacak. Evet. Şimdi sıra cheddar'ımda arkadaşlar. Cheddar'ımı doğramayacağım. Zaten dilimli. Elimle ayıracağım arkadaşlar. Şöyle bakın, bir dilim alıyorum. Kafama, ay, kafama göre arkadaşlar şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde parçalara ayırıyorum. Evet. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle, şöyle istediğim kadar parçalayabilirim. Evet. Harika cheddarlar. Cheddarlarım bir harika arkadaşlar. Böl böl böyle. Şöyle şöyle bakın. Hemen halloluyor. Önemli olan birbirine fazla yapışmaması, tüm tüm olması, her yere yayılsın. Önemli olan bu arkadaşlar. Cheddar'da. Tabii ki şöyle bir cheddar'da tat testi yapmadan geçemem. Bir yaprak alayım, önünüzde deneyeyim arkadaşlar. Hmm, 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 hmm. Daha net olamazdı. Çok iyi bir seçim olmuş. Bunu seçmem arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Of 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 yani. Güzel mi güzel katar bu peynir. Cidden. Yani peyniri çok seviyorum arkadaşlar. İleride sevgilim olursa o da bana bol bol peynir yedirsin, cheddar yedirsin. Oh canıma değsin. <laughs> İşte böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi doğranmış sosislerimi kaseme ekliyorum. Evet. Şimdi de baharatları ekleyeceğim. Şimdi pul kırmızı biber ekliyorum. Sonracığıma kekik. Kekik biraz zor düşüyor biraz. Evet. Ve karabiber. Göz kararı koyuyorum hepsini. Ve ardından sebze çeşnimi yine burada. Ve onu da ekliyorum. Evet. Tuz yerine de geçiyor bu. Hem de aroma katıyor. Evet. İşte böyle. Şimdi sıvı yağ ekliyorum sosisime arkadaşlar. Bu kayganlık sağlayacak. Ve ketçap ekliyorum sosisime yine arkadaşlar. Böylelikle soslu bir sosis yaratıyorum. Daha lezzetli oluyor. Sosislerimi çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. Baharatla, sıvı yağla harmanlıyorum arkadaşlar. Böylelikle çok güzel aromatik bir sosis yaratmış oluyorum.
Sosislerim iyice harmanlandı. Şimdi cheddar'ımı ekliyorum. Güzel bir şekilde. Evet. Şimdi cheddarlarımla sosislerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum arkadaşlar iyice. Evet. Milföy hamurumu arkadaşlar ortadan ikiye ayırmakla hamur kısmıma giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet. Kesiyorum ikiye ee, arkadaşlar milföy hamurumu. Bir elimle kamera tuttuğum için biraz zorluk yaşasam da başarıyla tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi ikiye ayırdım. Evet. Şimdi yağlı kağıt serdiğim hamur açma zeminime un dökerek yapışmayı engelliyorum. Ve merdanemi alıyorum elime arkadaşlar. Bu hamurumu açacağım. Tüm güzelliğimle hamurumu en güzel şekli, şekilde açıyorum arkadaşlar. Hiç kimse benim kadar güzel hamur açamaz, görüyorsunuz. Ve hamurumu açtım arkadaşlar. Bayağı bir genişledi. Ve şimdi içini dolduracağım. Çedar ve sosisli ve soslu içini ortaya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde orta kısma ekliyorum arkadaşlar. Yeteri kadar iç koyduktan sonra sağdan, soldan, yukarıdan ve aşağıdan ve yukarıdan <laughs> her neyse işte arkadaşlar bohça şeklinde kenarları katlıyorum. İşte bu şekilde. Ne güzel de hamur açarmışım ya. Ne kadar tatlış bir hamur açışım var. Görüyorsunuz ya. Hayranım kendime. Bakın. İşte böyle. Bohça şeklinde katladığım böreklerimi arkadaşlar mükemmel şekilde yerleştirdim tepsiye. Şimdi yumurtamı kırıyorum arkadaşlar. Evet. Sarı ve beyazın ikisini de koyacağım arkadaşlar. Sürme fırçam elimde. Sürüyorum arkadaşlar yumurtamı böreklerimin üstüne. Evet. Harika yapıyormuş ya. Ve çörek otumu koyuyorum arkadaşlar. Ve şimdi de susamımı.
Ve böreklerim fırına girmeden önceki son halini aldı. Ve yirmi beş dakikanın ardından böreklerim tam anlamıyla pişmiş bulunuyor. Şimdi spatulamla böreğimi tabağıma yerleştireceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz çedarlarım eridi böyle. Bol bol çedar koydum biliyorsunuz. Çok güzel oldu yani.
Evet arkadaşlar, enfes çedarlı sosisli milföy böreğim pişmiş durumda. Şöyle bir bakın. Şimdi içini açıp göstereceğim. Ve sonra da tadacağım tabii ki. Şöyle bir tane alıyorum tabağıma hemen. Evet. Şu anda çok sıcak. Şöyle bir keseceğim. Şöyle elimle devamını getirebilirim sanırım. İşte arkadaşlar. Şu şekilde içi çok sıcak, inanılmaz sıcak. Şöyle bir bakın. İnanılmaz lezzetli. Çok güzel. Hmm. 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 Sosis soslu yapmam tadına tat katmış ve milföyü elimle açıp inceltmem de çok daha keyifli bir hal yaratmış yani. Böyle daha güzel yeniyor arkadaşlar. Kat kat böyle hamur bindirmesi yapmıyorum kendime bu şekilde. Daha ince olduğu için daha böyle rahat yeniyor. Hmm. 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 Şimdi sonunda devam arkadaşlar.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Evet arkadaşlar, çayla da çok iyi gidecek bir seçenek bu. Yani harika hissediyorum, çok iyi hissediyorum ve yedikçe yemek istiyorum. Gelin size de yedireyim diyorum. Hadi hepinizi beni izlediğiniz için çok çok öpüyorum. Yeni vlogumda görüşene kadar tüm vloglarımı izleyin diyorum. Hadi görüşürüz.